Merhabalar, ben Serdar Bozan, makine mühendisiyim. Şu anda TGD Makine Sanayi Ticaret Limited şirketindeyiz. Bugünkü hikayemiz bir işbirliğiyle alakalı. Nereden doğduğu ve nasıl yol aldığı şeklinde. Sanayi Odası'nın Beyaz Eşya URGE grubunda bir eğitime katıldık beraber Tessan'la birlikte, Hüseyin Beylerle birlikte. O dönemde yeni bize sipariş gelmiş bir projemiz vardı. Küçük ev aletleri montaj hattı. Orada kullanacak malzemeler Türkiye'de çeşitli tedarikçilerden tedarik edilebilen malzemeler. Ancak baktık ki oradaki o tanışıklıktan sonra, o elektriği aldıktan sonra o malzemeler Tessan'da var. Neredeyse komşumuz, aynı şehrimizde yılların sanayicisi olan Tessan'da bu malzemeler var. Neden oradan tedarik etmeyeyim diye bir fikir doğdu bizde.
Üretici ve tasarımcı firmaların ilimizde, Eskişehir'de bir arada bu şekilde işler yapması, sektöre daha çok odaklanmamızı, sektörü daha çok genişletmemizi ve sektörümüzde gerçekten firmalar olarak çok iyi noktalara gelmemizi sağlıyor bence.
Bu bize şunu gösterdi. Bu sanayi odasının bu platformları gerçekten bu işlerde artık bizim Eskişehir sanayisinin gelişime en açık yönlerinden biri diyebileceğim bir nokta olan bu birbirini tanıma, birlikte iş yapma kültürünü gerçekten oturtuyor.
Bizler firmalar olarak şu anda karşınızdayız ve bunu başardık. Şimdi sıra sizde.